Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana Mehmet Adil HAKKANi medet. Oo, Mevla. <clears throat> Şimdi sohbet yapıldığı zaman özellikle dervişlerin yani nefsini aradan çıkartıp bunu bir tür elmas veya altın olarak veya yakut olarak görmeli. Ortaya dökülen, sohbet eden de onun sahibi değildir, ettirendir sahibi yani. Şeyhimiz Hazretleridir o yakutların sahibi. Bizim için döküyor ortaya. Hepimiz, ben dahil, hepimiz ihtiyacı miktarı ondan almamız gerek. O yakutlardan. Onun için çoğu insanlar nefsiyle birlikte maalesef dinlediği için nasip alamazlar çoğu sohbetlerden. Allah bizleri muhafaza buyursun. Nefsine tabi olmaktan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Azimuşşan Hazretleri buyuruyor Celle Celaluhu ve Cellet Azamatuhu. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret gösteren kullarımızı biz kendimize çekeriz. Yani Allahu Teala öyle rahmetli ki Celle Celaluhu, sen uğraş da gel beni bul demiyor yani. Sen kulum biraz gayret göster, ben seni şeytanın eline bırakmam diyor. Allahu Teala Azimüşşan'ın rahmeti böyle. Subhanahu ve Teala. Şimdi bu derviş yolunu, dervişlik yoluna bizler girmişiz inşallah. Allah tamamına erdirsin. Ve seyr-i suluk denilen tarikatın bir yolu var tabi. Fakat Büyükşehir Efendi Hazretlerinden şöyle bir şey duydum. Bunu çok iyi kalbimizin bir kenarına yazmamız lazım. Çoğu insanlar şöyle bir tabir kullanıyorlar. Biz tarikat yoluna girdik, seyr-i sulukumuzu tamamladık. Büyükşehir Efendi Hazretlerine so- sordular. Efendim seyir sulukunuzu nasıl nasıl tamamladınız? Bize bir anlatır mısınız? Seyir sulukumuz dedi bu şekilde başladı, devam etti ve hala devam ediyor dedi mübarek. Koskoca Evliyalar Sultanı kendi seyri sulukundan bahsederken seyri sulukumuz hala devam ediyor diyor mübarek. İşte çoğu insanlar hani bu dervişliğin ismini duymuşlar.
Manasını bilmedikleri için biz tamamladık diyor, o yolları bitirdik diyorlar. Bilmediği için maalesef. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Bu dervişlik yolunda nefsime özellikle hitap ediyorum burada. İki şeye dikkat etmemiz gerek. Birisi hizmettir, birisi nefis terbiyesidir. Terakki var yani. Yavaş yavaş kendini terbiye edip ahlak-ı Muhammediye doğru götürtmek demek bu. Bu lazım ki ilahi tecellilerin karargahı olsun insanın kalbi. Söylediğimiz sözler çok büyük aslında, bizi de aşıyor. Öyle bir menbaadan şimdi şeyhimiz söylüyorlar. Biz söyleyeceğiz inşallah. Belki ileriki günlerde daha iyi anlarız. Kalbin bunu anlaması lazım, dilin değil. Uuu Mevla. Tabii bu birkaç haftanın belki tefekküründen hasıl olan bir şey, bir tecellidir. Yüklü geliyor yani. Belki de bu makamın berekatıdır. Dervişliğin iki vecihi vardır, iki yüzü vardır. Dikkat etmesi gereken. Birisi dedik ya, hizmettir. Gerçekten bu çok önemli. Allah yoluna, Allah diline hizmet etmek. Mümin bu dini aziz kılmak için Hazreti Fahrican Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kendinden geçti ve nasıl gayret gösterdiyse oradan bir hisse alıp, ders alıp gayret içerisinde olmalı. Fakat Allah Celle Celaluhu Subhanahu ve Teala bu hizmeti nasip ettiği zaman bize, bizler Allah yoluna hizmet eden kullar olduğumuz vakit, orada da sadece hizmette de kendimizi kandırırsak o da hata olur. Nefsimizi de bir kenara bırakmamak lazım. Onun da terbiyesi için uğraşacağız yani. Mesela iki tarafta nefsinin terbiyesiyle uğraşan Allah yoluna hizmet etmeyi unutmayacak. Allah yoluna hizmet eden nefis terbiyesini de unutmayacak inşallah. Unutmayacağız. Örnekle anlatalım. Mesela ağır biraz sohbetimiz ama hayatımıza ışık tutacak inşallah. Bu yola giren kul şeyhimizin berekatıyla o kötü ahlaklardan kendini temizlemeli. Neden kötü ahlaklardan temizlemeli? Hadis-i şeriflerde Peygamber Zişan buyuruyor. La yedhulul cennete nemmamun. Bismillahirrahmanirrahim. Cennete diyor, cennete bunlar çok ibretle tabi tefekkür edilecek hadis-i şerifler. Cennete söz gezdiriciler giremez. Başka? Cennete cimriler giremez. Başka?
Ara bozucular giremez. Kalbinde bir damla kin olan, kibir olan giremez diyor. Cennet neresidir? Allah Tebareke ve Teala'nın kullarına bahşedeceği bir yerdir cennet. Bu dünyadan çok daha değerli. Fakat biz derviş isek bu dervişlik yolunda derdimiz cennet değil. Cenneti sadece Allah Tebareke ve Teala'yı görebileceğiz diye, ona daha yakın olabileceğiz diye isteriz. O vakit insan cennete kibirle giremiyorsa, cimrilikle giremiyorsa, söz gezdiricilikle giremiyorsa ki cennet Allah'ın sadece Celle Celaluhu kullarına nimet için yaratmış olduğu bir yer. İnsan Allahu Teala'ya Celle Celaluhu onun yüce tecellisine bu kötü ahlaklarla nasıl ulaşabilir? Mümkün değildir yani. Cennet ilahi tecellinin tefekkürüne daldığımız zaman hiç gibi bir şeydir yani. Allahu Teala'nın nurunun yanında cennet hiç hükmünde bir şeydir. Sadece o nuru orada göreceğimiz için bizim katımızda değerli cennet. O kadar. O zaman dervişlik yolunda şeyhimizin müthiş sohbetinde olduğu gibi hani Sultan Yunus Emre Hazretlerinden anlatıyor ya, sövene dilsiz gerek, dövene elsiz gerek diye Sultan Yunus Emre Hazretlerinin birkaç beytini bir kırk dakika anlatıyor müthiş bir sohbette. İlel ebed yani bir insanın onu düşünüp bütün hayatına ışık tutacak bir sohbettir o yani. Mübarek. Biz onu altın sohbet diye basıp dağıttık. O derece değerlidir. Şimdi o temizliği biz yapmaya gayret gösterdikten sonra tabii ki bu dine hizmet etmeyi de bir kenarıya bırakmayacağız. Hizmet de çok önemli çünkü. Sadece kendine değil bütün Müslümanlara faydan dokunması lazım. Efendimiz aynı bu şekilde yaptı. Fakat bugün dervişlikte birileri bir tarafı birileri öteki tarafı kaybediyorlar. Bu konuda biz elhamdülillah çok güzel bir kapının hizmetçileriyiz. Allah'ımıza hamdolsun. Biz hak etmedik ama o lütfetti. Allah'ımıza hamdolsun. O zaman bu yüce lütfe uygun bir hareket etmeli. Bu yola giren çoğu insanlar bu iki değerden birisini kaçırıyorlar. Kaçırdığı zaman da asıl maksattan tam yakalayamıyor on ikiyi yani. Ne hizmet eden nefsini terbiye etmeyi unutsun, ne nefsini terbiye etmeye düşen hizmet etmeyi unutsun. Şimdi çoğu kardeşlerimizden, daha doğrusu abilerimizden diyelim, dinliyoruz. <laughs> Diyorlar ki bize, sen kaç yaşındasın diyor. Ben, biz dedik biz otuz üç yaşındayız. Sen diyor üç yaşındayken diyor biz Şeyh Efendi ile zikir yapıyorduk. E maşallah, barakallah, çok güzel. Çok güzel bir devlet nasip olmuş sana. Çok güzel ama sen bu hizmetlere girmekle birlikte hani sen Ee, bir müthiş bir ilaçlar dükkanına girmişsin. O dükkanda otuz sene bulunmuşsun ama o ilaçtan hiç kullanmadıysan, hastalıklarına sürmediysen e, o otuz senenin sana faydası olmadı ki. Müthiş ilaçlar var orada. Onlardan hiç kullanmadın ama sen. Olmadı yani. Şimdi dervişlikte bu iki yol insanı kandırıyor, kandırmasın bizleri inşallah. Biz Ulu okyanusun kıyısında durup hem onda yıkanıp hem ondan faydalanıp hem de ondan insanlara su taşıyan olalım. Hakiki dervişlik işte budur. Yolun hakikisi budur. Yoksa otuz sene Kabe-i Muazzama'nın imamlığını da yapsa bir insan, kalbindeki kibir ve hasetten kurtulmadıysa, Kabe'den kilometrelerce uzakta olan insan kendini kibirden kurtardıysa o daha değerli. Çünkü Allah onun kalbine nazar eder, ötekini etmez. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Bu ulu yolun yolcuları ki bizler inşallah nefsimizi terbiye etmeyi de unutmayalım. Allah'ın ulu yoluna hizmet etmeyi de unutmayalım. Büyükşehir Efendi Hazretleri bu şekilde bize öğretti. Ve en büyük örnek olarak bize de Şeyh Mehmet Efendimiz'i bıraktı. Ne güzel. Hem hizmet için gayret gösteren bir insan, hem de şeyhimizden müthiş bir tecelli almış. Bu zamandaki gerçekten edep konusunda insanların çok eksik olduğu bir zamandır. Sanki yirmi birinci asrın insanına bakışıyla, oturuşuyla, konuşuşuyla, her şeyle yani ders veriyor. Edepli olun dersi veriyor yani. Çünkü edepsiz olan bir insan Allah Celle Celaluhu'nun katında kabul görmez. Bunun en baştaki Allah Celle Celaluhu katından edepsizin kovulması açısından ilk örneği şeytandır zaten. Şeytandır. İşte netice, evet, Allah Celle Celaluhu uzun seneler şeyhimizin yanında bulunanlara o yüce nimeti gerçekten mübarek eylesin. Biz iki bin sekizden iki bin on dörde kadar zahiri olarak altı sene Şeyh Efendi'nin, Büyük Şeyh Efendimizin müritliğiyle şereflendik. Son bir buçuk senede onun himmetiyle yine onun yanında kaldık. Elhamdülillah. Büyük bir nimet tabii. Ne kadar çok olursa o kadar güzel. Büyükşehir Efendi Hazretleri Hakk'a yürüdüğü zaman torunlarla birlikte sohbet ediyorduk ve şöyle bir muhabbet geçti aramızda. Ya şok olduk dedik Büyükşehir Efendi Hazretleri Hakk'a yürüyünce. Neden? Yani <laughs> bize kalırsa ne zaman Hakk'a yürüse o vakit bizim için erken gelirdi dedik. Öyle ki biz ölsek normalde de onun gitmesi çok erken oldu yine yani. Bizden bizden sonra gitse normal olurdu ama şimdi gitmesi çok erken oldu gibi bir sohbet oldu. Gerçekten onunla ne kadar bir saat bir an dahi fazla geçirsek o kadar güzel idi yani. Ne mutlu ki otuz sene onunla birlikte olanlara. Ne mutlu ki kırk sene onunla birlikte olanlara. Ama ne mutlu ki kalbini şeyhinin kalbine tam döndürebilenlere. Gerçekten ona aynı olabilenlere. En mutlu da onlara yani. Hakikaten gerçek derviş o insandır. Teslim olmuş. Hazreti Ebubekir Sıddık gibi radıyallahu teala anh ne diyor <laughs> mübarek? Gerçekten Peygamber-i Zişan'a müthiş bir derecede aşık olmuş ve teslim olmuş. O bize en büyük örnek zaten tarikatımızın da imamıdır. En çok sevdiğin nedir ya Ebu Bekir diye sordukları zaman o da öyle buyurdu. El culusu beyne yedek ya Resulallah. Senin önünde oturmak. En sevdiğim şey budur. Hakikaten bir derviş şeyhine gönülden aşık olduysa en muhabbetli anı onun önünde oturduğu andır. Bunu çoklarınız çok iyi biliyorsunuz yani. Allah razı olsun. Sonra ve infâku mâli aleyk dedi. Ve malımı senin yolunda harcamak en sevdiğim şey. Üçüncüsü nedir ya Ebu Bekir? Ve salatu aleyk ya Resulallah. Bir de sana salatu selam getirmek. Yani ne diyor biliyor musun? Benim her şeyim sensin ya Resulallah. Bu demektir bu yani. Önünde oturmak, malımı sana harcamak, sana salavat getirmek. Böyle bir güzel dervişti Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala. En güzel dervişliği bize gösterdi. Allahu Teala onların kutlu yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin. Celle Celaluhu. Şeyhimiz Mehmet Efendi Hazretleri gibi biz de teslim olmayı bizlere nasip eylesin. Bu dervişliğin iki kutlu yolunu unutturmasın Allah bize Celle Celaluhu. Lillahi Teala'l-Fatiha.